Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Rustem Halil. Gülmek isterseniz de serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. İlk bölümde Azerbaycanlı kardeşimizin Vine'larını izlemiştik. Bu bölümde de değişik komik TikTok videoları izleyeceğiz. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Kuş camda kendisini gördü. <laughs> Kendisiyle kavga ediyor. <laughs> Aa, kocasını korkuttu. <laughs> Deli oldu ya kocası.
Ayşe bu nasıl bir şaka ya? Saçma sapan işler yapıyorsun ya. Yemin ediyorum aklım gitti.
Hadi.
O dede.
Hadi vur vur hadi.
Lan düşeceksin.
Düşen dedim ben sana, düşen dedim.
Ne yapıyor?
Yorulmuş tavuğumuzu
Yemek pişiriyor.
Tavuğun banyosunu yaptırıyor. Tuzumuzu koyuyor.
Bu nasıl bir tiptir ya?
Tavuk Diye kapağını kapatıyor. Düdüklüyü açıyor. Tavuğumuzu tepsiye yapıyor. Özel sosumuzla tavuğumuzun masajını yapıyor. Sosumuzu tavuğun içine dürtüyor. Közlemek için patateslerimizi kenarına koyuyor. Masajdan rahatlattığımız tavuğu fırına veriyor. Hop. Tavuğumuzu fırından çıkarıyor. Bacağını gövdesinden ayırıyor. Sonra afiyetle yiyor. <laughs>
Elimdeki görmüş olduğunuz limon parçasıyla bu balonu patlatacağım. İyi izleyin.
Balonu patlatmaya çalışıyor. Peynirli mi ne o? Limon parçası.
Dur bir. Şey olmaz. Olmadı. Evet, tamam. Dur.
Muhittin evde mi lan? Borcu var bize.
Ee, evde. Hatta arkamda duruyor.
Dalga geçme lan. Sıkın lan şuna.
Ben gerçekten arkasında. <laughs> Çok iyi oldu.
Sıkıyorsunuz oğlum, adam doğru söylüyor.
Muhittin abi.
Lan kafanı niye geçiriyorsun kömür, kömür torbasını? Lan geri zekalı. Simsiyah oldu ya kafası.
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç.
Lan yıkıyor mu dövüyor mu, ne yapıyor?
Anne ne yapıyoruz? Kardeşini yıkıyorum oğlum. Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun?
İnsan yanında bir ses olsun, bir nefes olsun, bir dayanak olsun ister. Sabah kalkarsın yanında eşin. Akşam eve gelirsin kapıyı açar sana eşin. Gece yatarsın yanında eşin. Sabah kalkarsın yanında eşin. Kahvaltı yaparsın yanında eşin. Öğlen yemeği olur, akşam yemeği olur yanında eşin. Gece yatarsın yanında eşin. Hafta sonu yanında eşin. yedi yirmi dört yanında eşin. Dersin ki bari tuvalete gideyim, orada yoktu. Sürpriz, orada da eşin. Orada eşin, burada eşin, şurada eşin. Her gün, otuz yıldır her gün eşin, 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 her yerde eşin.
Lan nedir ya? İğrendim vallahi. Lan ne yapıyorsun?
Oğlum.
Bunu iz izlememiş sayalım.
Oğlum.
Lan.
Oğlum TikTok'ta herkes birbirine atar yapıyor. Bak. Mermi iki lira. Anlatabildim mi? Hani kimse kimse burada şekil yapmasın.
Bunu bunu. Ha, unutmuşsun.
Anladın mı? Tamam, TikTok. Kimse kimseye şekil yapamaz. Anladın mı?
Hadi yerler de süpürecek.
Kapat hadi.
Hoş geldin yavrum.
Lan kafasına çarptı. Lan dövdüm kocanı.
Hadi gidelim.
Selam aleyküm. Orada iki tane parlament, bir tane sağ mendil, bir tane
Nasıl para vermedir ya? <laughs>
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba?
Nasıl bir uzun isimdi ya?
Ee, köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi?
<laughs> Sütlü kahve.
Yara.
Servis sen mi yapıyorsun kızım? Evet. İyi hadi koy bakalım maşallah.
Lan nasıl bir servis koymadı? <laughs>
Selamünaleyküm abicim. Aleykümselam kardeşim. Abicim bu parayı alır mısın sana zahmet?
Nedir bu?
Amcamın hayrını yapıyorum. Amcam vefat etti de.
Allah kabul etsin, ihtiyacım da vardı.
İhtiyacım da vardı.
Neden öldü amcam?
Amcam koronavirüsüne yakalandı abi.
Kız çekme. Ay Allah canını alma. Ay Allah canını alma. Ay Allah canını alma ya. Neymişsin bak.
Bugün Nisan bir şakası yapacağız Recep'e.
Oo. Torununa şaka yapacak. Çaydanlık şakası. Ay takın.
Anne ne yapıyorsun ya?
Sakinleştin mi?
Oo, içine cin girmiş.
Bana bak. Aklını başına tevşir. Çabuk kardeşimin bedenini terk et. Yoksa kutsal kolonyamı kullanmak zorunda kalacağım.
Allah'ım ya.
Aha çıktı. Allah senin belanı.
Anne, halam arıyor, halam arıyor.
Kumanda verdi ya. <laughs>
Alo.
Kumandayla konuşuyor.
Alo. Aa, ağzını s**. Terbiyesiz hayvan. Öküz.
Sabri Bey, bakar mısınız şuna, üstüme yürüyor.
Aman aman, uzak dur. Başladı mı sen yine sapık sapık hareketlere? Ne yaptık? Yedik sanki karısını.
Aa.
Bana bak, gelirsem oraya.
Sen kimi yiyorsun ahlaksız?
Eve giren hırsız rahat tavırlarıyla dikkat çekti. Güvenlik kamerasına aldırış etmeyen hırsız tencereyi aldı, yemeğini yedi. Karnını tıka basa doyurdu. Vicdanlı hırsız bulaşıkları yıkamayı da ihmal etmedi.
Lan ne yaptın?
Hayatında böyle bir adam gördüm Allah istersen.
Vallahi görmedim. İlk ve son.
Avrupa Birliği'ne bu patent olarak gönderilmesini rica
Ensesine yüz yapmış ya.
Hırsızın da böylesi görülmedi. Geri zekalı hırsız evdeki her şeyi çaldı, kapıyı açıp kaçamadı. Yapması gerekense sadece
Lan delirtti. Babasını delirtti ya. <laughs> Kızının ağzına dök.
Yemekte ne var la karı?
Pişince görürsün.
Hadi öldüm açlıktan anasını satayım. Anam! O ne lan? Lan manyak mısın oğlum ya?
Canlı tavuk getir.
Kaldır, kaldır lan şunu. Lan oğlum civciv. O lan. Oğlum ya lan. Lan bu nereden çıktı lan? Allah canını almaya var ya. Tavuk yapacak diye bekliyorum ya. Ya al şunu ya. Gözüne çakar, dikkat et.
Her tarafımı sinekler yedi, anlamıyorum ki çiftleşme dönemi mi ya?
Evet haklısın, sinekler boka konuyor. Bak bana konuyor mu?
Sinekler bile anlamış bir boka benzemediğini.
Belki.
Efendim anne.
Kedilere sucuk verecektim. Dolaptaki sucukları gördün mü?
Anne biz onları Berat'la yedik.
İyi. Kedilere verecektim. Köpekler yemiş.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da çok komik ve eğlenceli videolardı. Ben bu seriyi seviyorum çünkü sizle birebir kont- kontak halindeyim, göz göze geliyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.